Aa, arkadaşlar siz mi buradaydınız? Hepinize merhaba arkadaşlar. Hazal'ın Masal Kumbarası'na hoş geldiniz. Bugün yanımda konuğum Sema Alevcan var.
Merhaba hepinize yeniden.
Bugünkü kitabımızın adı Bay Zıp Zıp. Şimdi size bir şey anlatmak istiyorum. Bu kitabın serileri var. Kitabın serisinin yani ilk serinin ilk kitabı pardon. Bay Küçük. Ben bu seriye bayılıyorum. Serinin bir sürü kitabı var. Arkalarında da zaten diğer kitapları gözüküyor. Annem ben küçükken hala da diyor bazen. Küçük Bayan Günışığı diye bir kitap var. Onu okuduğumuzda annem bana hep Küçük Bayan Günışığı demeye başladı. Annemin böyle söylemesine de çok seviyorum.
Hazal, çok özür dilerim. Şimdi fark ediyorum. Sanıyorum Derin'le Deren'e de bunu okumalı. Küçük Bayan İkizler.
Evet. Küçük Bayan İkizler diye bir kitabı da var.
<laughs> Bir ara bunu okuyabiliriz, evet.
Bay Doğum Günü diye bir kitabı da var. Tabii bir sürü kitabı var. Birkaç tanesini söyleyebilirim. Bay Mutlu, Küçük Bayan Günışığı, Bay Hapşırık, Küçük Bayan Uslanmaz, Bay Gıdık, Küçük Bayan Yardımsever, Bay Pasaklı ve Küçük Bayan Sarılgan gibi bir sürü seri, yani serinin bir sürü kitabı var. O zaman başlayalım.
Başlayalım. Bay Zıp Zıp.
Bay Zıp Zıp çok küçüktü. Lastik bir topa benzerdi. Hiç yerinde duramaz, zıp zıp zıplardı sürekli. Senin de tahmin edebileceğin gibi birbirine karıştırırdı bütün işleri.
Mesela geçen hafta Bay Zıp Zıp yürüyüş yaparken bir çiftliğe rastladı. Sonra çiftliğin kapısına tırmandı ve bil bakalım ne oldu? Kapıdan aşağı atladı ve...
Zıpladı uçtu Bay Zıp Zıp. Hem de ördek havuzunun tam ortasına foş diye düştü Bay Zıp Zıp. Vak dedi kaçtı ördekler.
Geçen sabah mesela Bay Zıp Zıp yatıyordu. Uyanır uyanmaz yataktan zıpladı ve bil bakalım ne oldu? Yatak odasının kapısından sekti ve zıplaya zıplaya alt kata indi. Zıp, zıp, zıp. Her sabah aynı şey oluyordu. İşte bu yüzden Bay Zıp Zıp odasının kapısını hep açık bırakıyordu.
Bay Zıp Zıp biraz kendine geldikten sonra salonda oturup düşünmek istedi. Zıp! Ama sandalyeden zıplayınca başı tavana gümledi. Donk! İşte yine vurdu başını tavana. Donk! Bay Zıp Zıp ah dedi.
Bay Zıp Zıp başını ovuşturdu ve çok saçma dedi kendi kendine. Bu zıplamaları durdurmalıyım. Başladı uzun uzun düşünmeye. Sonunda bağırdı. Buldum diye. Hemen bir doktora gitmeliyim.
Kahvaltıdan sonra Bay Zıp Zıp doktora gitmek için en yakın kasabaya doğru yola çıktı. Bir tenis kortunun yanından geçerken ayağı taşa takıldı. Zıp diye zıplayıp sahanın ortasına fırladı. O sırada iki çocuk tenis oynuyordu ve sonra bir bakalım ne oldu?
Çocuklar Bay Zıp Zıp'ı tenis topu sandılar. Ellerindeki raketleri ona doğru sallayıp Bay Zıp Zıp'ı sahanın bir sağına bir soluna yolladılar. Zıp, of, zıp, ay, zıp, uuu. Zavallı Bay Zıp Zıp.
Sonunda çocuklardan biri Bay Zıp Zıp'a öyle sert vurdu ki Bay Zıp Zıp tenis kortunun dışına fırladı ve şehre giden yolda zıplamaya başladı. Zavallı ben, dedi kendi kendine. Her yerim mosmor oldu. Çok üzgündü Bay Zıp Zıp. Canı da çok yanıyordu.
Tam o sırada yoldan bir otobüs geçiyordu. Bay Zıp Zıp otobüsle gitmenin daha güvenli olacağını düşündü. Otobüse binip bir koltuğa oturdu. Hala biraz üzgündü. Şoför otobüsü kasabaya doğru sürüyordu.
İşte sonunda otobüs doktorun evine geldi. Bay Zıp Zıp da tabii otobüsten inmek istedi. Ve sonra bir bakalım ne oldu? Bilebildin mi? Tabii ki Bay Zıp Zıp kaldırımda öylece yürümedi. Hayır, hayır. Bay Zıp Zıp asla böyle biri değildir. Otobüsten indi, kaldırıma çıktı ve zıplayıp doktorun penceresinden içeri girdi.
Doktor İyi Gelen masanın başında oturuyordu ve sabah kahvesinin tadını çıkarıyordu. Bay Zıp Zıp açık pencereden içeri süzüldü. Sonra da pat diye aşağı düştü. Eh, nereye düştüğünü tahmin edebilirsin, değil mi?
Evet, bildim. Fuş diye filin içine düştü. Bay Zıp Zıp ay diye bağırdı. Çünkü kahve epey sıcaktı. Doktor İyi Gelen, İyi Gelen neler oluyor diye haykırdı.
Doktor İyi Gelen Bay Zıp Zıp'ı kahve fincanından çıkardı ve kurulansın diye bir peçetenin üstüne bıraktı. Sonra da Bay Zıp Zıp'ın anlattıklarını dinlemeye başladı. Gördüğün gibi, dedi Bay Zıp Zıp, sürekli zıplayıp duruyorum. Ne olur buna bir çare bul. Artık daha fazla dayanamıyorum. Doktor hmm diye düşündü taşındı.
Derken doktor İyi Gelen'in aklına bir fikir geldi. Hemen ilaç dolabına gitti ve bir çift küçük kırmızı bot getirdi. Sonra da Bay Zıp Zıp'a dönüp şöyle dedi. Bu mutlaka işe yaramalı. Ağır botlar durdurur zıplamayı.
Bay Zıp Zıp, "Ah, çok teşekkür ederim Doktor İyi Gelen" diye bağırdı ve ardından ağır kırmızı botları giyip evine doğru yürümeye başladı. Hayır, hayır, zıplamadı, yürümeye başladı.
O gece Bay Zıp Zıp yatağa yattığında ağır botları ayağındaydı ve sonra derin bir uykuya daldı.
Ertesi sabah erkenden uyandı. Önce esnedi ve gerindi ve yataktan fırladı. Sonra bir bakalım ne oldu? Hayır, merdivenlerden aşağı zıplamadı.
Yatak odasına doğruca geçti ve mutfağa doğru yürüyüp gitti. Ay, çok güzelmiş.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.